Merhabalar, ben Göksel Baydar. iki bin on iki yılından beri Tüpraş'ta görev almaktayım. Hidrokarbonlar haricindeki tüm satın almalardan ben sorumluyum. Bu yaklaşık altı yüz ila sekiz yüz milyon dolar civarında bir satın alma hacmine tekabül ediyor. Bu sürecin içerisinde en çok faydalandığımız ve verimliliğimizi arttıran R P A dediğimiz robotları kullanmaya başladık. El yoran, çok fazla katma değeri olmayan ufak tefek işleri robot teknolojisiyle beraber otomatize etmeyi fırsatına sağladık. Biz bir yandan kendimiz için büyük lokmalar olan bu kategorilere odaklanırken işlerimizde yanımızda olan KoçZer bize kategori oluşturma fırsatı vermeyen büyüklükteki hacimler için bir kategori yönetimi sağladı. Örneğin çok zor bir sektör olan hurda sektöründe bizim daha önceki işleyişimizde hurdalarımız, fabrika söküntülerimiz birikip dağlar oluşturduktan sonra biz ihaleye çıkıp hurdalarımızı satmaya çalışırdık. KoçZer sayesinde biz uzun vadeli geçerli olacak fiyatların olduğu bir sözleşme imzaladık. Ayrıca Tüpraş ile hurdacı firmalar arasında bize tarafsız, güvenilir bir arayüz verdi ve bizim sağlayamayacağımız miktarlarda satış imkanına sahip olduk. Böylece daha verimli ve çevik çözümlere odaklandık. Ekipteki organizasyon sayısını da arttırmadan KoçZer'in sağladığı lojistik uzmanlığını kendi ekibimizin bir parçası, bir paydaşı olarak kullanma fırsatına sahip olduk. Siz siz olun, ekip arkadaşlarınız kadar güveneceğiniz çözüm ortaklarının yanınızda olmasına özen gösterin.
KoçZer işinizin yanında.